Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine Fevzi Paşa Koca Reis bölgesindeyiz. Denize üç yüz metre mesafede yatırıma uygun, pazarlıklı iki adet yan yana olan arsamızın tanıtımı için buradayız. Arkamda gördüğünüz koşa, köşe konumdan itibaren toplamda dört yüz otuz dokuz metrekare, tekli olarak düşünürseniz iki yüz yirmi iki ve iki yüz on yedi metrekare olarak yirmi kırk iki kat ister villa ister daire imarlı arsalarımız var. Bunların satış fiyatları toplu olarak, yani ikisini birden almayı düşünen arkadaşlar için üç yüz bin eurodan pazarlığı var. Ama tekli olarak düşündüğünüzde köşeyle yan tarafın arasında mülk sahibiyle tekrar birebir görüşüp fiyat farklılığını siz değerli dostlarıma iletebilirim. Etrafı görüyorsunuz zaten, yeni gelişen bir bölge, genelde villa tercihli bir bölge. Hemen buranın yaklaşık sekiz yüz metre yan tarafına da iki adet yeni otel geldi. Anda Barut gruplarının yapmış olduğu bölgeyi ciddi anlamda şu anda destekliyorlar. Ee, kısa bir sürede tahmin ediyorum buralarda ciddi bir gelişim ve yatırım için daha hızlı bir yükseliş sebebi olacak arkadaşlar sizlere. Umarım arsamızı beğenirsiniz. Ee, burayla ilgili birebir mülk sahibiyle de sizleri görüştürebiliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.